Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben Devrim.
Ben Ennaki.
Bugün sizlerle, biraz kameraya yaklaşın. Bugün sizlerle gelecekteki arabanın testini yapıyoruz arkadaşlar. İlk ben başlıyorum. Ee, şimdi göremiyorum lan, bunu nasıl göreceğim? Heh, öncelikle aşağıdaki sana çekici gelen bir evini seçmeni istiyorum. Ben hangisi olsun?
Sesli konuş biraz.
Bence bu. Ben bunu seçtim. Alta gelelim.
Şimdi diğer soru.
Şimdi Luna Park'ta bir oyuncak seç. Eee...
Bu arada gerçekten içinizden gelenleri seçin, tamam mı?
Evet.
Hangisini seviyorsun?
Bence bu.
Salıncak mı?
<laughs> He. Ben diğerlerinden çok korkuyorum.
Daha fazla var mıymış? Aa, daha fazla var. Ha yok, bu yeni soru. Ha.
Yeteri kadar paran olsa alacağın şey ne olurdu? Kamera. Burada var mı kamera?
Devrim sen ekranı gibi.
Yok, kamera yokmuş. Altın var, süper bilgisayar.
Devrim.
Ne?
Benim ekrana gir, devrim ekrana gir.
Ha, <laughs> oğlum yapma.
<laughs> Orada bekliyorsun oğlum.
<laughs> Böyle.
Videoda onların ne anlamı var? Gel biraz yaklaş biraz. Arsa, araba, ev, süper bilgisayar, altın mücevher. Altın. Sonuçta değeri büyüyor. Şimdi de bir hayvan seçelim. Dağ keçisi, at, sincap, kaplan. Oğlum bu niye alta gelmiyor takım? Kaplan.
Aha motor.
Oha. Dur bir. İşte gelen burada da tasarım falan yok. Şimdi bu motorlardan hangisini seç senin için daha cezbedilir? Ana şimdi sen kamerada gözükmüyorsun. Hangisi daha iyi bana göre? Bak şuyla şunun arasında kaldım. Şu. Arkadaşlar bizim bilgisayar dokunmatik de o yüzden dokunuyorum. Bitti mi? Ha yok.
Burada
Hangisinden daha çok nefret edersin? Kötü görünmek, beklemek, kazıklanmak, gürültü, yalan söylenmesi, kilo almak. Kilo almak. <laughs> Zaten kilo alıyorum. Kötü görünmek. Ne düşünüyorsun? Kaç çocuk yapmayı düşünüyorsun?
kaç çocuk?
Düşünmüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı değil. iki. iki.
Ben de.
Zorunluluk zamanları dışında derim biraz yaklaş oğlum kamera.
Oğlum hiç çekmiyor ki.
Zorunluluk zamanları dışında bunlardan hangisi daha çok yapıyorsun?
Oh.
Uyumayı, eğlenmeyi, sıkılmayı, gezmeyi, somurtmayı, gülmeyi.
Hmm.
Gezmeyidir herhalde.
Ne biçim ses ya.
Hmm.
Hangisi gibi bir şehirde yaşamak isterdin? Tabii ki bu. Benim şehrim budur arkadaş. Arkadaş. Dur arkadaş, ne kadar atladın sen arkadaş.
Heh.
Tabii ki de bir renk seçmeni isteyeceğiz. Anaki yaklaş, kamerada gözükmüyorsun. Yüz kere dedim.
Ya sen yana kaçsın.
Ne kadar kayayım ya. Tabii ki de bir renk seçmeni istiyoruz. Benim rengim mavidir arkadaş. Evet. Bu soru çok önemli. Şehirler arası otobüste ikili koltuklarda gitmek zorunda olsan ne tarafa oturmayı tercih ederdin?
Bu
Niye ki bu çok önemli ya?
önemli işte, boş versin.
Anaki yaklaş.
Oğlum ben gelemiyorum.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Evet arkadaşlar, bu soru çok önemli olmasının nedenini anlayamadım ama cam kenarına.
Cam kenarında. Heh.
Hmm, çok hızlı.
Son olarak dedenizin böyle bir Anadolu pikabı olsaydı bu pikabın neresine binmek isterdiniz? Neresine binmek isterdim? Kasasına. Ne?
Tesla.
Tesla mı diye bir araba markası mı var lan?
Bak onu bilmiyor yazık. Aa, yani spor gibi bir şey.
Güzel bir araba mı bari? He, iyi o zaman.
Hmm, bende mi?
Evet devrimde.
He, şimdi sıra sende.
Şimdi sıra devrimde.
Şimdi çıkıp tekrar gelelim.
Dur, sayfayı yenileyip geliyoruz.
Evet, şimdi sıra bende. Öncelikle aşağıdan sana çekici gelen evi seçmeni isterim bu. Yahu seçsene. Heh. Şimdi de Luna Park'tan bir oyuncak. Burada vardı benim istediğim. Heh.
Sen ona bindin mi hayatında?
Bilmedim ama eğlenceli bir şey.
Ben yeteri kadar.
İlk ne alırdım? Ben araba alırdım.
Dürüst ol, tamam tamam.
Şimdi de bir hayvan seç.
Biraz şöyle dur.
Tamam.
Ha, burada geç.
Ben de bunu seçeyim.
Derim kafan niye benim tarafa öyle?
<laughs> Oğlum ne yapayım?
Ortada tut kafanı. He, bak şöyle.
Tamam, ortada böyle.
He, şöyle. <laughs> Videoda kafan üçgen gözüküyor dayı.
<laughs> Zaten öyle. Seçtim değil mi? Hop, tamam.
<laughs> Derim okur musun soruyu?
Ha doğru. Bu takıldı. Heh. Hangisinden daha çok nefret edersin? Kötü görünmeyi hiç sevmem. Kaç çocuk yapmayı düşün.
<laughs> Şu sakızı çıkarır mısın? Çok gıcık oldum.
Ah, al tamam.
Şunu biraz.
Ağzımı tutma. Bir tane çocuk yapmayı düşünüyorum.
Yazık değil mi çocuğa? Sıkılır.
Sonra sonra dışında.
Ben ne yapayım? Köpek falan alırım. Neyse. Zorunluluk dışın, zamanları dışında eğlenmeyi yaparım. Hangisi gibi bir şehirde yaşamak istersin? Bu şehirde.
Sen. Ana! Ben bu şıkkı görmemişim lan. Ben bu olsa bunu seçerim. Of, çok güzel. Yani siz anlamadınız ama arkadaşlar şu karlı şık var ya. Yani sondaki işte onu dedim.
Ee, tabii ki de bir renk seçmeni isteyeceğiz. Ben kırmızı rengi çok seviyorum.
Yeşil yok mu ya?
Bu soru çok önemli. Şehirler arası otobüslerde hangi koltukta otur? Ha.
Oturmayı tercih edersin.
Koridor. Ay cam kenarında tabii ki. Son olarak dediğiniz bir pikabı, pikabı <laughs> olsaydı pikabı. Konuşamadım. Pikabın neresine binmek isterdiniz? Kasası çok eğlenceli oluyor. Ne neymiş?
Neymiş?
Bu ne lan?
Vespa.
Güzel mi?
Vespa.
He.
Vespa.
Normal bir araba.
Ya bu ne ya? Spor mu? Bari.
Yani öyle bir şey.
Spor mu? Bilmiyorum ben. <laughs>
Öyle bir şey.
O yine iyiymiş. Ben spor
Benziyor.
Evet arkadaşlar.
araba sanıyordum.
Şimdi sıra Allaki'de.
Ha?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ay, sıfırlamayı unutmuşuz. Evet arkadaşlar geri geldik. Şimdi sıra Naki'de.
Sen haberci olacaksın değil mi büyüyünce abi?
Evet, şimdi sıra bende.
Yo.
O ne biçim
Sıra bende.
Fotoğrafçıcı olacağım.
konuşma?
Nerede ya bu?
Fotoğrafçı oldu bence de sen.
Fotoğrafçıcı tabii ki de.
En üstte bir gelelim. Ha, testimiz.
Evet arkadaşlar Naki testi bulamıyordu.
Ya yüklenmesini bekliyorum ha.
Ha.
Şöyle.
Yükledi mi? <laughs> Görüyorum.
Deniyor şu an. Bir yüklenmedi ya sende.
Arkadaşlar tipim nasıl?
Kimin?
Benim.
Oğlum düzgün dur ya şu videoda ya.
He.
Serim sen bir videoda gözük de sonra düzgündür.
<laughs> Doğru doğru.
Bir gel videoda gözük.
Evet.
Vurdurtma kendini. Seçsene oğlum.
Oğlum ekran yok.
Allah'ım ekran yok.
Puh internet.
Bu internet.
Geldi. Şu an ben burada hangi evimi istiyorum?
Oku. Oku. Videoyu oku. Video oku.
Ee, öncelikle aşağıdan sana çekici gelen bir ev seçelim.
Seçmeni istiyorum.
Vallahi ben hep bu, bu değil bu değil yanlışlıkla tıkladım neyse.
Derim kafanı gözüktürebilir misin?
Gözüküyor.
Hadi hadi seç.
Bu.
Aa, Naki bize farklı seçti. Porsche çıkarmak için herhalde.
Ha, ben Porsche.
Şimdi bir Luna Park'ta bir oyuncak seç bakalım.
Ben tabii ki de o kendine gelse bu.
Oğlum bir şey olmaz işte, altta yazıyor.
Roller coaster.
Bak bak bak.
Hmm, ne olurdu belki?
Derim biraz videoya bak. Dik dur kardeşim.
Ev.
Böyle dur kardeşim.
Böyle yaylanmayayım mı?
Yaylanma
<laughs>
Böyle bir kendine gel.
kardeşim.
Yaylanmak.
Ee, arkadaşlar bu mikrofonu unutmayın. Çok güzel bir mikrofon oldu.
Onu bir videomuzda söylemiştik.
Aynen bu videomuzu izlemek istiyorsanız hop bizim kanalımıza gidin.
Abi bu kendine gelmiyor.
Mükemmel bir abone olun.
Hop.
Like'ınızı atın. Sonra bu videoya geçelim.
Heh, geldim. Evet şimdi buradan altın değil yanlışlıkla tıkladım. Süper bilgisayar şakam yok. Önce YouTube kanalı açarım, ünlü olurum.
Yani videoda gözükte.
Oradan kazandığım parayla kendime her şey alırım.
Bir dakika Anaki. Anaki bir dakika durabilir misin? Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Şimdi buradan bir tane hayvan seçmemizi istiyor. Ayı mı seçeyim, at mı seçeyim, kaplan. Tabii ki kaplan. Yani kaplan seçmeyen burada ne bileyim. Tuhaf bir insan. Beyazla yine ben şunun arasında kaldım da. Ben motorun hızını çok hızına önem veririm. Bu yüzden bence bu güzel. Benim huylarım farklıdır.
Hop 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 hop.
Heh, ben kötü görünmek vallahi. Heh, bu arada bunu işaretledim değil mi?
İşaretledim işaretledim.
Bak yanlış işaretlemiş. Hı, o işaretledim.
Oh my god. Arkadaşlar bu sitenin adı Küne diyor. Küne diyor'ya gidip bir sürü test yaptırabilirsiniz arkadaşlar.
Abi bu geç geliyor ya ekran. Heh. Kaç çocuk yapmayı düşünüyorum. Vallahi bunu düşündüğümden beri yıllardır bunu da düşünürüm. İki yaş, iki tane. Yaş ne alakaysa. Zorunluluk zamanlarında dışında bulunanlardan hangisini daha çok yapıyorsun?
Video bitmek üzere.
Eğlenmeyi, sıkılmayı, ee, Eyleme, eyleme, eyleme.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Hızlı olman lazım.
Eyleme. Abi işaretlemiyor.
Ya oğlum bir dur ya.
İşaretlemiyor ama.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hızlı olmak lazım.
Ee, şuradan.
Çok hızlı olmam lazım.
Hangisi? Hmm, bu. Bu, bu. Tam çubuk.
Ay.
Kırmızı.
Tamam devam edelim.
Ee, cam kenarı. Evet hadi.
Hadi bilgisayar.
Hadi.
Gelmiyor ki.
Benim için.
Evet arkadaşlar mini çıktı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.